altı ay abonem olduğunda o şekilde olabiliyor. Ben e, bir liste oluyor. Oradan tane tane ekliyorum. Onun dışında Demon on beş lira demiş. Seni seviyorum be Adal amca demiş. E, onun dışında Ninja e, uyutucu üç lira demiş. Abi uzun zamandır izlemiyordum. Bu da benden olsun demiş. Teşekkür ederim. Güzel. Tamam, kaç barutumuz oldu? Sohbet ederken bir altmış dörtlük barut çıkarmışız. Gayet iyi. Gayet iyi. Çok havli. Ah. Pa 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 para pa. Roxy hoş geldin. Dizi üç yüz otuz üç aramıza katılmış. dört Hydrogen aramıza katılmış. Ahmet olan Ahmet Prime'i kullanmış. Sanayi Adam Sıcı ikinci ayında Domates yetmiş beş Prime'ını kullanmış. Teşekkür ederim. Ah, bu arada bir otuz ikiye gelsin. Hatta şu elimdekileri de atayım da sonrası kolay. Hatta bundan ray sistemi mi yapsam evime kadar? Mesela arada bir şeyler geliyor ya. Bazı köylü zombiler, onları aktarabilmek için. Aga be. Havali olabilirdi. Şimdi burada huniler aktarıyor. Hiçbirinde sıkıntı yok. Barutlarda sıkıntı yok. Tamam, ben barutları çalayım. Yani bu barutlar bayağı bir işime yarayacak. Zaten benim de elimde bayağı bir şey var. Güzel. Onun dışında devam ki... Lan Arif ne yaptın manyak? Lan ne yapıyorsun manyak adam? Oha lan. Tek seferde gördüğüm en yüksek bağış. Arif Emre iki. bin lira donate demiş. Halk Bankı soydum demiş. Abi çok teşekkür ederim lan, duygulandım baya. Harbi banka soymuş adam. Arif Emreciğim. O zaman arkadaşlar <laughs> yani kafayı yemelik. Gerçekten kafayı yemelik. Ah, arkadaşlar zaten e, Miami'lere kaçmak için bu gömleği almıştım. Artık bunun geleceğini biliyordum. Arif Emre benim suç ortaklarımdan bir tanesi banka soyarken. O yüzden de evet, şimdi Miami'ye tatile gitmek için gömleğim de hazır. bin lirayı aldım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. bin lira bağış. Oh oh oh. Ya yayıncılar da iyi kazanıyor. Yok yok, yayıncılar iyi para aklıyor falan diyormuşum yani. Yayın bitmiyor tabii ki. Yayını bitirmeyeceğim. Yayını eğlendiğimiz için yapıyoruz. Ee, Arif Emreciğim, gerçekten çok teşekkür ederim. Hani burada ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum bunda. Gerçekten manyak bir adamsın. Yani yaptığın şey tamamen bir manyaklık. <laughs> Yani e, çok ilginç bir şey. Yani nasıl gerçekten kesene bereket abi. <laughs> Arif köpek lazım mı? Arif'cim e, şey ya. Köpek lazım mı Arif? Yani ben de aynısını söyleyeyim ya. How how. <laughs> Of. Bütün chat havlıyor değil mi? Chat. Arif'ine ve köpek lazımmış chat. Havlası. Hav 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 hav. <laughs> Of çok iyi. Çok iyi. Herkes <laughs> havlıyor. Of ya. Abi şimdi şey yani İsviçre'de falan gidip de köpek olma şeyi vardı. Ya da e, gidip de Arif Emre'nin yanında köpke olmak var yani. Abi yani fenasal şeyler. Fenasal. Yani çok teşekkür ederim gerçekten desteğin için. Yani abi gerçekten e, bu şey bir şekilde ya, bilmiyorum, tarifsiz kalıyor. Yani köpek kulübesini ben yanımda getiririm Arif bu arada. Ya köpek kulübesi falan sıkıntı, hani böyle üşeniyorsan yani köpek lazımsa ben getiririm, birkaç aboneyi sevindir ya. <laughs> Arkadaşlar e, abone çekilişi şimdi hemen abone olduğunuzda Arif'in köpeği olarak çekilişe katılabiliyorsunuz. E, Arif'in köpeği olabilirsiniz işte. Zaten köpeğim var diyor. Hayır abi, bir tane daha köpek. Yani şimdi yanına dost falan lazım. Ee, yani güzel olabilir. Hav hav. <laughs> Of, komik değil sanki mi? Neyi komik değil oğlum? Dünyanın en iyi şeyi. Ben her zaman gülerim böyle şeylere. Hafif böyle zenginlik görsün birileri. Sürekli herkes şey oluyor böyle. Hav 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 hav. Ama no context böyle e, konuşmanın içerisinde birinin direkt havlamaya başladığını düşün. O zaman çok komik oldu ya. Çok iyi. Neyse arkadaşlar. Çekilişimiz başlamıştır. Arif Emre'nin <laughs> köpkesi olabilmek için. Of. Nasıl katılacağız? Sadece abone olmanız yeterli falan diye. Teşekkür ederim bu arada Arif'cim. Sağ ol. Aa. Yani. Yani. Yani şimdi tamamen para kazanmak için şey yapsaydım, e, gidip de <laughs> e, şey yapsaydım yayını kapatırdım ama eğleniyorum şu an. O yüzden amacım hala buzuldan bir yerler bulabilmek. Sadece gideceğim, barutlarımı alacağım ve kağıtlarımla birleştirip e, ondan sonra güzel bir alan aramaya çalışacağım. Olay tamamen benim için bu olacak. E, ama şimdi şey diyenler de oluyor. Mesela <laughs> bin lira e, geliyor ya. Mesela böyle birkaç yer paylaşmış tamam YouTube'da. Bana mesela Nihat da zamanında e, bin liraya bin liraya tekabül eden on bin bit atmıştı. on bin bit e, şey